Ve kuruluşlarının o gün için bütçelerinde KOBİ'ler için iki bin bir yılında sekiz yüz trilyon lira kaynak konmuş. Ve bir araştırma daha yaptık. Acaba küçük orta boy işletmeler bunun yüzde kaçını aldı diye baktığımız zaman şunu gördük ki ancak üç yüz trilyon lirasını almışız. Krizin en yoğun yaşandığı, paraya en çok ihtiyaç olduğumuz yılda devlet bize diyor ki al size sekiz trilyon diyor. Biz de diyoruz ki başımız sıkıntıda olmasına rağmen beş yüzü istemeyiz arkadaş, senin olsun, üç yüzü bize ver demişiz. Mümkün mü böyle bir şey? Birisi sana para verecek, ben almam diyeceğim. Olur mu böyle bir şey? Almam diyen var mı? Yok. Peki niye almıyoruz? Baktık yine çalışmayı devam ettirdik değerli arkadaşlar. Baktık ki tam bu sekiz yüz trilyonu kırk yedi tane kamu kurum ve kuruluşu dağıtıyor. kırk yedi kamu kurum ve kuruluşu. Şimdi düşünün. Bir tane küçük orta boy işletmemizin Adapazarı'ndan veya İzmit'ten, ya Ankara'da Oda Birliği Başkan geldi, para dağıtıyor dedi. İşte sekiz yüz trilyonda para var. Dur bakayım.